Ağaçta üç kuş vardı. İki tanesi uçtu. Geriye kaç kuş kaldı? Ağaçtaki kuş sayısı. İki kuş uçtu. Ağaçtaki kuşlarımız azaldığı için çıkarma işlemi yapıyoruz. Ağaçtan uçan kuşlarımızın sayısı. Ağaçta geriye kalan kuş sayısı. Ağaçta üç kuş vardı. İki kuş uçtu, geriye bir kuş kaldı. Bir sincabın dört tane cevizi vardı. Sincap cevizlerden iki tanesini yedi. Sincabın geriye kaç cevizi kaldı? Sincabın ceviz sayısı. Sincap cevizlerini yediği için ceviz sayısı azalıyor. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Sincabın yediği ceviz sayısı. Sincabın geriye kalan ceviz sayısı. Sincabın dört cevizi vardı. iki ceviz yedi, geriye iki cevizi kaldı.